Hepinize selam ToprakOyunda izleyicileri. Ben Toprak.
Ben de Efekan.
Bugün sizlerle birlikte Gefe'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Kanka i- e, X-ray buldum.
Aferin benim oğluma. Ben de biraz gef keseceğim.
Ben de seni bulacağım.
Kanka ben hastanenin oradayım. Hastaneye gel.
Ne o zaman ben hiç bulamayacağım.
Ben tamam seni bulurum.
Şaka yaptım kanka, bulurum ya.
Ben de şöyle evlere bakıyorum X-ray var mı diye.
Sıkıntı değil.
<clears throat> Şurada gofret var, alalım.
Gamma lan hemen.
Sen bakkalların oraya gel de.
Ben bakkalların oradayım zaten.
Ee, tamam ben seni bulurum.
Aha seni gördüm kanka, olduğun yerde dur. Kanka sen burayı hızlı...
Çünkü sıçtık. İkisi de bana saldırıyor. Kanka üç tane, ay bir tane gep bana saldırıyor. Onu da kestim. Kalan ikisi de sana.
Kanka ben burada bekliyorum. Saldırsan.
Heh.
Kanka sen burayı hızlı sararsın benim şey yapmamı.
Hmm. Ben de şuralardan yükseklerden kesem. Gef yok ki yukarıda.
Kanka yardım et.
Sıçtığımın gefi gel. Ne, gel.
Teşekkürler. Hepsi neden bana saldırıyor lan?
Bilmiyorum. Bunun crowbar'ı var.
Herhalde en çok beni sevdiler.
Ezik bu diyorlar. Dışarıda bir bok yok.
Ya üstüne kapatamadım ya. Neyse birazcık da şuraya kapatalım.
Kanka yakınlarda gef yok. Benim flashlight'ın şarjı dolmuş. Yakınlarda bir şey yok. Şarjı dolmuş.
Evet yok.
Dur biraz dans edelim.
Sen dans ede dur, ben de şunu koyayım.
Evet, hala bir gef yok. Bir de şuraya bakalım.
Kanka ben oraya baktım, hiçbir şey yok. O sırada senin ekranında koş yazıyormuş.
Yazmadı. Gefler saldırıyor. Bacım yaz. Tamamdır, hiçbir şey yok. Sabah oldu. Olmamış.
Yo.
Oha, yukarı katı gördüm.
Kanka biz kanka bence sen böyle A F K bekle, burayı hızlı çekime sararsın.
Zaten hızlı çekme şarjım. Oh, şarjım bitmiş.
Kanka bence iki x değil de beş x yap ya.
Bak şu an tam olduğum yerde bunun bir loot olduğunu söylüyor. Sabah olmuş, gel. Biraz gef keselim hadi, canımı çekti. Kanka yine aynı evde buluşalım.
Tamam, ben evi birazcık daha koruyacağım.
Sen koru, ben biraz gef keseceğim.
Ya Ge Gef abicim elli kuruşum var mı?
elli kuruş yokmuş.
Gef
Bacım elli kuruşun var mı?
elli kuruş vermeden öldü ya.
Bak pompalıyla saldırın. Pompalı koymuşsun buraya. Ne ısırıyorsun? Kanka ben pompalı buldum. Kendimi iyileştireyim şöyle. Yoksa
Kanka ben tavana da eğer boss mod saldırırsa gelemesin diye şöyle tavana da ben tahta yerleştiriyorum. Burası dünyanın en korunaklı evi olmazsan benim de adım Efekan olmasın.
Efecan olsun kanka.
Hayır kanka, dalga geçme ismimle.
Ama Efekan olmasın dedin.
Ya oğlum ben zaten tekerleme öyle <laughs> Allah'ım yarabbim.
Oğlum, iki, iki vuruşta gef kesiyorum.
Mecaz anlamda öyle diyorum. Kanka bak, bir kere pompalıyla vur, bir kere de silah e, şeyle vur. E, sopayla.
Neden? Daha mı mantıklı?
Tamam mı kanka?
Neden daha mı mantıklı?
Biliyorum.
Ne olmuş?
<laughs> Annem bir şey söyledi de.
Oğlum çok iyi gef, kes, gef kesmek ama bana mermi kutusu lazım.
Ben görmüştüm. Ama nerede olduğunu hatırlayamıyorum.
Görürsen sen yine bana söyle. Kanka hani mermi kutusunu alınca yine bir silah aldığımızda bize o silah yüksek mermili veriyor ya.
Evet.
Yine de biz öyle almayalım. Silah bulduğumuzda silah bulan kişi alsın, daha mantıklı.
Tamam kanka.
Gef bacım.
Kanka korunaklı oldu bence. Sen gel eve. Şaşıracaksın.
Neredesin ki?
Bizim evdeyim.
Oğlum ne biçim ısırdın?
Senin silah sesini gör. Senin silah sesini duyuyorum.
Ha gel. Evin dibindeyim, dibindeyim. Gel.
Gir kanka bizim depoya.
Bizim yer yenilendi mi?
Yok kanka.
Yok, burada mal bir tane gef var. Oha, ben senin yapacağın korumaya.
Birazcık da yerleri kaplayalım.
Kanka hiçbir yerde loot yok. Evleri, evlerin yenilenmesini bekleyelim biz.
Yerleri de kaplıyorum kanka.
Kanka çok korudun.
Dur şuraya gelmişti. Şurayı kırayım.
Ama abartmışsın. Neyse ben buralarda biraz daha gef keseceğim. Son silah mermilerini.
Kanka boss mos saldırırsa diye. Boss saldırırsa diye yapıyor.
Güneş batıyor derken kap geri geleceğim ben. Loot bulmak için şey yapıyorum. Güneş batıyor derse bana söyle, ben evin yakınında bir tane ev buldum. Şu telle çevrili ev var ya. Ne varmış? Kofret varmış. Dur gef kesem. Ama bu gefler çok tatlı bize saldırmadığında.
Evet ya harbi çok tatlıdır.
Ya sürekli gofret çıkıyor. Bu ne gofret aşkıymış ya.
Galiba oyunun yapımcısı gofretlere bayılıyor.
Harbi ha.
Değil mi kanka?
Sen öldün mü?
Yo.
Ay X-ray'de bozuldu. Yok.
Kanka şimdi bak burayı hızlandırma kanka. Gefler saldırıyor. Burayı hızlandırma.
Tamam.
Burası maceralı bir yer.
Evet, bana e, goş demedi.
Kanka çok pis gef saldırıyor. Çok fazla gef saldırıyor.
Oha! Oha! Bir gir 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 gir.
Kanka kapıyı kapayım. Veya yok biz. Ee, ben barınağa girdim. Oo, oo. Gir kanka gir, kapatayım.
Dur kanka kapatma. Buradan vururuz kanka, çekil. Ben buradan vuracağım. Kanka çekil. Kanka bana geliyor, sen vur.
Sen de bana gelenleri kes.
Kanka canım azaldı.
Dur dur.
Gofretin var mı?
Yok.
Nasıl ya? Kanka bence hepsi sana geliyor değil mi? Yok ya, hepsi bana geliyormuş.
Yo bana geliyorlar.
Uzakta bir ülkede her şey. Kanka hepsi sana geliyor.
Oha!
Bekle ben kesiyorum.
Yardım et.
Geliyorum. Rahat bırak lan arkadaşımı. Hıyar.
Oha!
Kanka sen barınağa gir. Barınağa gir. Ben kesiyorum. İçine etmişler barınağın.
Silahım var da mermim yok.
Barınağın içine etmişler.
Geleyim mi?
Kanka hepsini kır, hepsini öldürdüm. Gelebilirsin.
Oğlum bir gıdım bile yok edememişler.
Barınağın içine etmişler.
Nasıl?
Kanka çok fazla varmış.
Kanka bu boss çağrısı.
elli kuruş versene. Ih, ya elli
elli kuruş vermeden hayatını <laughs> kaybet. Kanka mermi kutusu bulursan ne olur söyle, al X-ray.
gofret.
X <laughs> Gofret değil bu, X-ray beleş.
Ya bu ne ya? Gofret değil. Kanka bu bu hıyar sana geliyor. <laughs>
Mermim bitti.
Kanka benim gofret bulmam gerek. Benim gofret bulmam gerek.
Al gofret.
Ya kardeşim. Ya ısırma. Öldüm.
Ölümü kabul et kanka.
Etmeyeceğim. Ben burada duracağım.
Ben de etmeyeceğim.
<laughs>
Burada <laughs> duracağım.
Ben kanka seni yiyor kanka.
<laughs> Neyse.
Kanka bana ne oluyor? Benim her tarafım şaştı.
Neyse. Neyse, bugünkü videomuzda bu kadardı. Daha fazla için takip, daha fazla video için takipte kalmayı unutmayın.
Kanka like atmadıkları için.
Hoşça kalın.